Merhaba sevgili 8. sınıf öğrencileri. Bugün ikinci ünitemiz DNA ve genetik kod ünitesine sizinle bir giriş yapacağız. DNA ve genetik kod ünitesinde birçok konu var. İlk konumuz ünitemizin de adını taşıyan DNA ve genetik kod. Haydi başlayalım. Öncelikle DNA ve genetik kod ünitesine geçmeden önce 7. sınıf bilgilerimizi bir gözden geçirmemiz gerekecek. Canlının canlılık özelliklerini taşıyan yapı ve görev bakımından en küçük parçasına hücre dendiğini 7. sınıfta öğrenmiştik. Bir hücrede hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek gibi temel kısımlar bulunur. Hücre zarı esnek ve seçici geçirgen bir yapıya sahiptir. Görevi madde giriş çıkışını kontrol etmektir. Bunun dışında hücreyi korur. Sitoplazma ise yumurta akı kıvamındadır. Hücredeki solunum, boşaltım gibi yaşamsal olayları gerçekleştiren organeller sitoplazmada bulunur. Çekirdek hücrenin yönetim merkezidir. Saç rengi, göz rengi, kan grubu gibi kalıtsal özelliklerimizi taşıyan yapılar çekirdekte bulunur. Kalıtsal özelliklerimizi taşıyan yapıları büyükten küçüğe sıralayacak olursak çekirdek içerisinde şu şekilde kromozom, DNA, nükleotit. Bunu 7. sınıfta kedi geni olarak da öğrenmiştik. Sıralamayı aklımızda tutabilmek için. Şimdi tek tek kavramlarımıza bakalım. Kromozom, DNA'nın kısalıp kalınlaşması ve özel proteinli zarla çevrilmesiyle oluşan yapıdır. DNA, kalıtsal özelliklerimizi taşıyan, hücreyi yöneten ve denetleyen yapıdır. Nükleotit, bir fosfat, 5 karbonlu şeker ve bir azotlu organik bazdan oluşan yapıya denir. Nükleotitler kendi arasında tanımda da söylediğimiz gibi organik baz, şeker ve fosfattan oluşur. Organik baz da kendi arasında dörde ayrılır. Adenin, guanin, sitozin ve timin. Unutmayalım, DNA'nın yapı birimi nükleotittir. Şimdi çekirdeği daha yakından tanıyoruz. Gördüğümüz hücre bir insan hücresi. Yuvarlak ve köşeleri yok. Sırayla kromozomumuzu görüyoruz. DNA'yı görüyoruz. Gen ve DNA. DNA hücrenin yönetici molekülüdür. Canlıların kalıtsal özellikleri DNA molekülünde bulunur. DNA, kromozomun temel yapısını oluşturur. İkili sarmal iplikten oluşmuştur. Kendini eşleyebilir. DNA incelenerek bireyin anne ve babası varsa taşıdığı kalıtsal hastalıklar belirlenebilir.
DNA'nın ipliğinde bir bozulma ya da hata varsa DNA kendini onarabilir. Tüm canlıların kendilerine özel bir DNA zinciri vardır ve benzerlik göstermemektedir. Fakat tek yumurta ikizlerinde DNA'lar benzerdir. Az önce bahsettiğimiz nükleotitin yapısında azotlu organik bazlar vardı. Bu organik bazların gösterimi şekildeki gibidir. DNA zinciri. DNA zincirinde bulunan nükleotitler karşılıklı olarak birbirini eşler. Burada nükleotitin fosfat ve şeker grubu değişmezken organik bazı değişir. Sarmal yapıya sahip bir DNA zincirini ayırırsak DNA'nın iki zincirden oluştuğunu görürüz. Burada adenin bazının karşısına timin bazı, guanin bazının karşısına sitozin bazı gelecek şekilde DNA zinciri kendini tamamlar ve eşler. DNA'da adenin baz sayısı timin baz sayısına, guanin baz sayısı sitozin baz sayısına eşittir. Yani A T'ye, G de C'ye eşittir. Bir DNA'nın zincirini inceleyecek olursak adeninle guaninin toplamı sitozinle timinin toplamına eşittir. Tüm insanlarda aynı çeşit nükleotitler bulunur. Ancak dizilişleri ve sayıları farklı olduğu için kimse kimseye benzemez. DNA'nın kendini eşlemesi. Hücredeki kalıtsal bilginin yavru hücrelere aktarılabilmesi için DNA gereklidir. Bu nedenle DNA kendini eşler. Yeni DNA oluşurken ilk olarak DNA iplikleri arasındaki bağlar kopar ve sarmal yapı fermuar gibi açılır. Sitoplazmada bulunan nükleotitler çekirdeğe girer. DNA'nın açılan kısmındaki nükleotitlerle eşlenirler. Bu bilgi önemlidir çünkü sorularda bize sitoplazmadaki nükleotit sayısında azalma olmuştur veya çoğalma olmuştur gibi ayırt edici bilgiler sunar ve bu bilgiyi bildiğimizde işimize yarar. Devam edelim. Adenin bazı karşısına timin, guanin bazı karşısına sitozin gelir. Böylece iki yeni DNA oluşur. DNA kendini eşlemiş olur. Oluşan DNA molekülü başlangıçtaki DNA molekülünün aynısıdır. Görseldeki şekilde de bunun nasıl oluştuğunu görüyoruz. Şimdi bir başka görselimizde tekrar oluşumunu görüyoruz.
DNA kendini onarır. DNA'nın yapısındaki bozukluk bir nükleotitin karşısına bir nükleotit gelmemesiyle veya bir nükleotitin karşısına yanlış nükleotit gelmesiyle olduysa DNA kendini düzeltir. Ancak iki iplikte de nükleotit olmaması gibi hatalar DNA'da düzeltilmez. Şimdi konumuz bitti. Soru çözelim birkaç tane. Önce etkinliklerimizi yapalım. Burada da görmüş olduğunuz fosfat, 1 numaralı gösterge ve adenin bazı var. Bir organik bazın oluşması için buraya deoksiriboz şekeri, 2 numaralı göstergenin tamamlanabilmesi için adeninin karşısına timin bazı gelecek. Diğer bir göstergede 3 numaralıya bir fosfat, bir deoksiriboz şekeri ve organik bazımızın olması gerekiyordu. O zaman 3 numaralıya fosfat, 4 numaralıya da sitozinin karşısına guanin bazı gelmelidir. Bir başka örneğimiz, yanda verilen DNA molekülünün kendini eşlemesi sırasında oluşan yeni zincirlerin baz dizilimlerini yazalım. Neydi kuralımız? Timinin karşısına adenin, guaninin karşısına sitozin geliyordu. Buna göre baktığımızda burada timin bazının karşısına adenin, sitozinin karşısına guanin, sitozinin karşısına guanin, adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin geliyor. Aynı şekilde yandaki zincirimizi de tamamlıyoruz ve yeni hali bu şekilde oluyor. Yukarıda bir bireyin kalıtsal yapısını oluşturan alt birimleri basitten karmaşığa doğru sıralanışı verilmiştir. Hangileri yer değiştirirse sıralama doğru olur diyor bize. Neydi kuralımız? 7. sınıfta öğrenmiştik. Kedi geni. Kedi geni bu sıralamada büyükten küçüğe, yani karmaşıktan basite şeklinde tam tersine çevirdiğimizde sıralamamız DNA ve genin yer değiştirmesi gerektiğini görüyoruz. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği oluyor. Bir başka sorumuz yine bir zinciri verilen DNA'nın karşı zincirini tamamlamamızı istiyor. Az önce yaptığımız gibi timinin karşısına adenin, adenin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin, sitozinin karşısına guanin gelecek ve bu sıralamada tamamladığımızda doğru cevabı C olarak bulacağız.
Ve son sorumuz. Yukarıdaki maddeler kullanılarak en fazla kaç tane nükleotit oluşturulabilir? Şimdi yukarıdaki maddelere baktığımızda bizim ilk hatırlamamız gereken şey bir nükleotit diziliminde bir fosfat, bir şeker ve organik bazımızın olması gerektiği. Buna göre benim 15 tane fosfatım, 10 tane deoksiriboz şekerim var. Eğer ben 15 tane fosfat dersem 15 tane de benim deoksiriboz şekerine ihtiyacım olacak. Çünkü birebir kullanılması gerekiyor. Bu durumda 15 tane deoksiriboz şekerimiz olmadığına göre 10 tane deoksiriboz şekerimiz var. O zaman biz 15 tane fosfatın 10 tanesini kullanarak nükleotit oluşturabiliriz demeliyiz. Ve doğru cevabımız 10 çıkacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.